Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tiramisu yapacağız. Yumuşacık keki ve ipeksi kremasıyla yiyen herkesten tam not alan bir tarif. Öncelikle uygun bir kaba üç adet yumurtamı ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı toz şeker ekliyorum. iki yüz mililitre. Bütün pandispanyalarda olduğu gibi öncelikle yumurtayla şekeri güzelce kabarana kadar çırpıyorum. Köpük köpük oluncaya kadar çırptım. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ ve bir çay bardağı süt ekliyorum. Sıvı malzemeleri güzelce karıştırdım. Kuru malzemeleri de eleyerek ekliyorum. Pandispanyamız daha fazla kabarsın diye. iki çay bardağı un ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao. Kabartma tozunu da en son ekleyeceğim. Ben kekine vanilya eklemiyorum. Topaklaşan kısımları da spatula yardımıyla elekten geçirdim. Yumurta sönmesin diye öncelikle malzemeleri spatula ile aynı yöne doğru karıştırıyorum. Birazcık karıştıktan sonra tekrardan mikserle pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Unu ekledikten sonra birinci devirde çalıştırıyorum. Çok yüksek devirde çalıştırmıyorum mikseri. En son olarak bir paket kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu da karıştırdıktan sonra kek harcımız hazırlanmış oldu. Pişirme kağıdı serdiğim kelepçeli fırın kabına kek harcını ekliyorum. yüz seksen derecede otuz dakika kontrollü bir şekilde pişirmek üzere fırına gönderiyorum. Ben de o sırada kremasını hazırlıyorum. Kreması için bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağından bir parmak eksik un ekliyorum. bir adet yumurtayı ekliyorum. Tencereyi ocağa almadan önce bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Topak topak olmasın diye. Tencereyi orta ateşte pişirmek üzere ocağa alıyorum ve sürekli karıştırıyorum. Bu kıvama gelince ocaktan aldığım bir paket vanilya, iki yüz gram da labne peyniri ekliyorum. Kremamız hazırlandı. Oda sıcaklığına gelene kadar kabuk tutmaması için sürekli karıştırdım. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına alıp yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdim. Keki fırından aldım. Oda sıcaklığına gelince kelepçesini çıkardım. Kekimizi bıçak yardımıyla ortadan ikiye kesiyoruz.
Spatula yardımıyla kekin üst kısmındaki parçasını servis tabağına alıyorum. Bir çay bardağı ılık suyun üzerine iki tatlı kaşığı çözünülebilir granül kahve ekleyip karıştırdım. Kekin zemin kısmını sunum yapacağım tabağa alıyorum. Pişirme kağıdını da bu esnada çıkardım. Kelepçesini tekrardan ekliyorum. Kreması daha iyi tutsun diye etrafa çok yayılmasını istediğim için kelepçesini bu aşamada taktım. Hazırladığım granül kahveyi kekin üzerine, e, döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde dökmeye çalıştım. Kremanın yarısını kekin üzerine ekliyorum. Spatula yardımıyla her tarafını eşit bir şekilde dağıtıyorum. Daha sonra ikinci parçayı da kremayın üzerine ekliyorum. Kahve ile ıslatıyorum tekrardan üzerine. Kahve miktarını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Burada sizin damak zevkinize kalmış. Kalan kremanın tamamını da kekin üzerine döktüm. Tiramisu'yu yaklaşık iki saat kadar buzdolabında beklettim. Bir gece bekletirseniz çok daha güzel olur. Ben videoyu bitirmek adına hemen iki saat sonra çıkardım. Üzerine en son olarak kakao eledim. Tatlımız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Varsa yorumlarınızı yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.